Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ben Mert bu arada. Tanımayanlar için, yeni katılanlar için aramıza.
Stubbornness will be your undoing, great dragon.
Ee, bugün yine X P koridoru kaldı. yüz on kaldım. Suikastçı amblemle oynayacağım. Ee, karşımızda X-Borg var.
Justice! What a pretty word to fool the weak.
Yani neden savaşçı amblemiyle girmedim? Ya çünkü çok hantal kalıyor o şekilde. Şöyle biraz dürtelim X-Borg'u. O da bizi dürttü. Şöyle kulemizi çevirelim.
I only demonstrate my true strength when necessary.
Evet. Neden suikastçı amblem? Çünkü bu şekilde daha fazla hasar atıyor ve karakter daha hızlı oluyor.
Me?
Bizimkileri gördüm, orada oynuyorlar.
It's you who put yourselves in danger.
X-Borg yok bu arada. Yani çalıdaymış. Gel bakalım, seni şöyle bir dürtelim.
Dragon Altar is the true peril of Cadia Riverlands.
Ee, arkadaşlar, ufak bir hatırlatma yapacağım sizlere.
Soon, a new world will be dawning.
Kanalıma abone değilseniz abone olarak ve videoya like atarak bana destek olabilir misiniz rica etsem acaba? Ayrıca yorumlarda güzel anlardan güzel hareketleri belirtirseniz cevaplayacağım.
Hmm. Is no right or wrong, only consequences.
Her şekilde birbirimizi destekleyelim. Güzel olur ya. Ha, dostlar. De bu arada nasıl iki kill aldı o? Bizimkileri gördüm aslında. Oraya bir desteğe gidebilirim ya. Çok iyisiniz be. Oynayın, oynayın, oynayın. Geldim, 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 geldim. Of, çok iyiyiz be. Bravo. Güzel destek attım oraya. Ultimiz de açıldı. dört olduk. X-Borg farmda öndeyim X-Borg'dan. Ya arkadaşlar şu küçük haritaya dikkat edin.
Fret not, you can't escape the inevitable.
Bakın adam koridordan hiç çıkmadı. Takımına destek atmadı. sıfır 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 gidiyor ve ben ondan üç yüz gold yaklaşık öndeyim. Hadi oynayalım burayı. Çok güzel taş bastım. Ve Turtle da bende kaldı. Öldüm mü? <laughs> Ama ben bu kadar hasar yiyeceğimi tahmin edemedim. Neyse, güzel asist aldık bir tane. Ya buna sevinmeli miyim bilmiyorum ama aslında onu kesersiniz. Kankam kesersiniz onu ya.
Or you'll suffer a miserable death.
Ha? Hadi oğlum. Hadi. Destekleyin, satmayın. Ama kanka ne yaptın? Kaç oradan, kaç. Oynayabildin mi orayı? Ama Angela da kaldı killer.
Şu farmı önden alabilir miyim acaba?
I don't give a damn if the world is against me.
Takımıma desteğe gideceğim çünkü. X-Borg hala yok. Şuradan kuleden biraz altın alalım.
There is no future for Cadia Riverlands behind closed borders.
Alalım abi. Alalım alalım. X-Borg geldi. Güzel. Allah bereket versin. iki yüz gold. Sen oradan kalkan mı toplayacaksın?
Doubt my intentions as you please. In the end, only the victor
Sen kaşınıyorsun ama ha. Öldün sen. Ah turşu ah. Ah turşum ah. O canla burada durulur mu? Aa, abi komik ya. Bu adamlar bu liglere nasıl çıkıyor? İnanın aklım ermiyor. Buradan ne alalım? Ya bir tane hemen ee, kain değil de vahşi güç zırhı alabiliriz. Ki alamadık. Neyse durun. Şu kuleyi bir açalım. Açabilir miyim? Açamadım. Kahinle mi devam ediyor? Olsun. Bekleme süresi azalır. Tamam, kahinle devam edelim. Hayda. Ama ben görmedim ki orayı.
on this day.
Benim hatam. Benim hatam, benim hatam. Pardon beyler, pardon. Tamam kankam, benim hatam. Görmedim. Bir an kule gazına geldim. Kule gazı. Kule gazı. Kule gazı. Kule, kule kazı. Kule gazı. Evet, tamam. <laughs> Abi turşu musun sen ya? Kendine gel. Konuşmayı unuttum. Ya e, main şampiyonumuzu aldık. Eski main şampiyonlarımızdan.
I don't give a damn if the world is against me.
İnsan heyecanlanıyor bu karakteri oynarken. Özellikle ejderha olduğunda kendini ölümsüz sanıyorsun. <laughs>
Give me a break, or you'll suffer a miserable death.
Zorlama beni. Savunma itemin var mı? Yok. Ama çıkıyorsun. Kanka pasifi açtım onda. Gel gel. Yine mi öldüm ben? Ölmedim, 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 ölmedim. Geri gelip oynasam peki? Hadi canım. Çok iyi be. Hadi oynayalım, gelin buraya. Ben bir tur kaçayım buradan. Güzel destekledi takım beni. beş asistimiz var. iki iki beş gidiyoruz. Gayet iyi ya şimdilik. Kulemizi aldık. Van Van da alttan kule aldı. Şimdi mide açalım. Mide toplanalım.
There is no future for Cadia Riverlands behind closed borders.
<coughs> Ultimize yirmi saniye var. Oo kankam Belerick.
Stubbornness will be your undoing, great dragon.
Ne yapıyorsun kanka, o itemler ne? Yansıma zırhı okey de. Ayaz al yani bir zahmet.
In time, the world will bow before me.
Öldü bu. Çok iyi be.
Fret not.
<laughs> Turşu.
Is the inevitable.
Turşu.
Hey, not bad.
Gel abi buraya oyna. Belerick. Belerick. Çok iyi be. Güzel hasar vuruyoruz. Şuradan kahinle devam edelim. Turtle girelim.
Me? No, it's you who put yourselves in danger.
Güzel takım oyunu. Herkes birbirini görüyor.
Hey, not bad.
<laughs>
Stubborn.
Bugün Doğu girdik arkadaşlar. Yanımda şu arkadaşla beraber girdik. Hemen ona bir desteğe gidelim. Of çok iyi be.
The Black Dragon has arrived!
Oynadık mı burayı? Neyse oynamayalım. Ben yine öleceğim yoksa gaza gelip. X-Borg'a bak sen çakal. Burayı itiyor.
Soon, a new world will be dawning.
Sen nesin sen? Ha? Turşu musun? Gördüm kankam seni. Acele ettin. Acele ettin.
Justice. What a pretty word to fool the weaklings.
<laughs> Oo Layla'ya bak Layla'ya. Seni turşu seni. Sen ne yapıyorsun orada? Kanka hey. Oğlum beni kesiyormuş bir de. Gidip turşu gibi ölmem yok mu peki? Nereye kesiyor ya? Hayırdır? Kankam ne yapıyorsun sen? İyi misin? Hey. <laughs> Bunlar bir yerden çıkacak ya.
Nonsense.
Yalnız suikastçı amblemiyle çok vuruyor ya bu çar.
Peril of Cadia Riverland.
Bayılıyorum bu çara ya.
sıfır altı sıfır A F K kalsa daha iyi. Öyle deme be kanka. Ha, o da iyidir. Kendi halinde. Adam takılıyor ne güzel. <laughs> Karşıma gelince ben. <laughs> Buraya minyonlar açar.
Give me a break, or you'll suffer a miserable death.
Ya şuraya bir pussam peki gelen olur mu? Yok. Aa, Layla kankam burada. Açtın mı Van Van ultini? Neyse yok, oynamayacağım orayı, satarım. Oraya değil oraya.
The world will bow before me.
Kanka satıyorsun hey. Helal be.
Prioritize turrets.
Sen hayırdır?
Fret not. You can't escape the inevitable. I don't give a damn if the world is against me.
Kanka şaka yaptım, dur tamam. <laughs> Ulti falan atıyor. O nasıl gaza gelmek? <laughs> Tamam kanka, bir şey demedim ya.
No, it's you who put yourselves in danger.
Ya Lord'a girsek aslında, uzatmasak.
Doubt my intentions as you please. In the end, only the victor will be remembered.
Geldim.
What doesn't kill me makes me even stronger.
Kanka Lord girelim, satacağız ya. Gerçekten satacağız. <laughs> Gördüm zaten.
There is no future for any irreverent behind closed borders.
<laughs> Geldim geldim geldim. Ben geldim. Gel bakalım sen turşu. Xborg ne yapıyor? Sakiniz. Xborg'u gördüm. Şurada tüh, yakalayamadık. Hadi Lord alalım ya. Senin hiç ultin bitmeyecek mi bro?
Soon, a new world will be dawning.
He? Evet dostlar, hadi bakalım buraya gelin. Gelin serisinden Lord alalım.
What doesn't kill me makes me even stronger.
Justice. What a fitting word for you.
<laughs> Kanka çık.
In time, the will bow for me.
Gitme gitme. Oha. O nasıl bir hasar be. Oha. <laughs> Harbiden yok oldu adam. Abi çok iyi ya. Takım iyi olunca geriye bir şey kalmıyor ya. Gerçekten bakayım, Esaret Ayaz var iki tane. Ee, ölümsüzlük alalım son item. Gerek yok, saldırıdan gitmeyelim.
Ult is ready.
Aa, senin burada ne işin var? E, satmış bu.
Legendary!
Sakiniz. Şöyle yapıyoruz. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Şimdi taşlaştırım var. Oynatacağım burayı. Ama ultim yok. Yok yok, oynamayalım aynen. Pasif açıldı. Can çaldım.
Ult is not ready.
bir sekiz bir Umut Aleyna. Ya bunlar işte bıktırıyor ya. Gerçekten bize de geliyor arkadaşlar. Tek size değil. sıfır altı üç, iki beş üç karşıdaki tipler.
Ult is ready.
Van Van ulti at. Açtı mı? Açtı. Ama
Stubbornness will be your undoing, great dragon.
Ult is ready.
oynayayım mı burayı? <clears throat> Oynadın kanka. Geldim.
Ult is not ready. Legendary!
Biraz aura aldım ama öleceğim sanırım.
Double kill.
Sattım ya.
So close to the goal.
Güzel sattık.
Okay.
Lancelot biraz geç kaldı ama güzel oynadım. Bravo. Hadi Van Van. Oynadın orayı. Aa, Van Van iyi vuruyor ya. Düz kesti. Bitti oyun. Biter mi? Xborg ulti attı. Biter aslında ya.
Killing spree!
Hadi vurun kuleye.
Bu maçı düşünseniz arkadaşlar buradan kaybettiğimiz.
Let's get the turtle.
No, it's you who put yourselves in danger.
Aslında tutamazdı ki. Kankam tutamazdı be. Neyse.
Attack, Attack the Lord.
Yani tutamazdı aslında da.
Fret not, you can't escape the inevitable.
Oyunu resmen bile bile uzattık şu an.
Give me a break, or you'll suffer a miserable death.
Ally has slain Lord.
Tamam geri çık geri.
Retreat.
Me?
Abi satmayın.
No, it's you who put yourselves in danger.
Üf, çok güzel taş be. Arada hasarı yiyen ben oğlum. Bir de ultim bozuldu.
Kill.
Attın manyağını. Ne oldu he? Nasıl bait ama? Nasıl bait kankam? Teşekkür et.
Soon, a new world will be dawning.
<laughs> Turşu.
In time, the world will
Ah be, kesiyordum. Neyse, güzel maç oldu arkadaşlar. Herkesin eline sağlık. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir.
Victory!
Elimden geldiğince meta dışı Yu Zhong oynamaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir maç. Takım gerçekten bombaydı ya. Herkesin eline koluna sağlık arkadaşlar. Evet, hasarımıza bakalım şuradan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Kanalıma abone değilseniz abone olarak, videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda hangi karakteri oynamamı isterseniz onu yazın. Ee, ona göre oynamaya çalışayım. Dediğim gibi orman bırakmıyorlar. Kaç videodur istiyorum orman oynamayı ama olmuyor bir türlü. Ama bir gün denk gelecek. Şimdiden teşekkür ederim destekleriniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.